Evet arkadaşlar, önceki videoda bir aksaklık yaşandı. Video kapanmış. Kaldığı yerden devam ediyorum arkadaşlar. Elektrik hattını bağlantısını yaptım arkadaşlar. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şu an yanıyor arkadaşlar. Şu an yaktım. Yukarıya bağladım. Diğer gözüken prizler hem tarasanın prizi sarkanlar. Diğeri de tavukların yattıkları yerin bağlantı prizi. Dışarıya sakıttım. Lazım olduğu zaman takıyorum prize. Şu an yanıyor arkadaşlar lamba. Yeteri kadar da güzel aydınlatıyor şu an. Akşam daha net şekilde belli olur. Ama şu anki gördüğüm kadarıyla gayet iyi, hem aydınlatıyor hem ısıyı da iyi vereceğini düşünüyorum. Onlara yeter diye düşünüyorum ben. Şu an tavukların da yemlerini, ponçiklerin yemlerini de verdim. Sularını da içiyorlar. Diğer yumurta avokado yumurtasını da yaptı. Şöyle tekrardan size arkadaşlar göstereyim. Yumurtaları da şöyle geçtiğim size arkadaşlar. Şu an elimde Amerikan yumurtası 4 tane var. 3 tane de köy yumurtası var arkadaşlar elimde. Yani toplam 2, 4, 6, 7 tane yumurtamız olmuş oldu. Allah bereket versin arkadaşlar. Hayır, biz ticaretini yapmıyoruz, satmıyoruz ama ihtiyacı olan arkadaşlara tabi komşulara falan her zamanki daha önceki videolarda söylediğim gibi arkadaşlar, hani sebze, meyve, hani ihtiyacı olan komşularımıza tabii ki tedariğini yapıyoruz, veriyoruz, ediyoruz. Yumurtalar da aynı şekilde. Ben ticaretini yapmıyorum arkadaşlar, bilginiz olsun. Ben ticaret işi yapmıyorum. Ben bu işi hobi olarak yapıyorum, severek yapıyorum. Keyfi olarak yapıyorum. Hani hobi olarak, keyfi olarak. Hani ben bu işi sevdiğim için yapıyorum arkadaşlar. Hani sakın beni yanlış anlamayın. Ben asla hiçbir işi hani bu tarz işleri ben hani karşıyım arkadaşlar. Hani bu işin ticaretini yapanlara hani tabii ki adam hani giderini, her şeyini karşılayacak. Tabii ki karşılayacak. Hani yapanlara da lafım yok ama ben hoşlanmıyorum arkadaşlar. Hani yumurta olsun, civciv olsun, işte köpek olsun, hani ticaretini yapıp hani onun karşılığında para ticareti üzerinden bir gelir elde edersin. Şöyle baktığın hayvanlara, canlara arkadaşlar, dostlara hani mama karşılığında yetecek kadarını gelir elde edip onlara mama karşılığında yapıyorsan ona lafım yok. Ama onun üzerinden hem mamasını hem diğer kendi kişisel ihtiyaçlarını karşılayacak amaçlı gelir elde ediyorsan benim ona lafım var arkadaşlar. Ben ona tabii ki karşıyım. Ha ben ticaret anlamda iş yapmıyorum arkadaşlar. Kız ne işin var senin orada? Ben sana demedim mi oraya çıkacaksınız diye.
Oralar gübreli. Çıkıyoruz her seferinde oraya. Hani dediğim gibi arkadaşlar, ben ticaret anlamında iş yapmayı sevmiyorum arkadaşlar. Hani dersiniz ki Amerikanlardan döndü yumurta var mı? Şimdi Amerikan horozum var. Evet. Hani horozum aktif durumda çalışıyor. Hani görevini yerine getiriyor. Hani her tavuklara atlıyor, biniyor. Ama dönlü müdür, dönsüz müdür? Orasını bilmem. Elimde şu an aşağı yukarı arkadaşlar aşağıda evde 50-55 tane Amerikan yumurtam var. Hazır pakette bekliyor. Şimdi yakın tarihte ben kuluçka makinesi almayı düşünüyorum. Bu laptop tarzının laptop bilgisayarların ebatında masa üzerinde küçük hani kuluçka makineleri almayı düşünüyorum. Ha ben alana kadar tabii bu Amerikan tavuklarım hani kuluçkaya yatar. Yatarsa altlarına tabii ki yumurta sürmeyi tabii ki istiyorum. Hani herhangi bir grup tavuğu da olabilir. Hani benim için fark etmiyor. Hani köy tavuğu, atakslar da olabilir. Hani Amerikanlar da olabilir. Hani onların herhangi birinden grupka yatarsa altlarına tabii ki yumurta sürmeyi istiyorum. Hani benim amacım Amerikan tavuklarının sayısını yükseltmek. Yani çoğaltmak istiyorum. Hani bıldırcınlar da keza öyle mesela. Hani tabii ki biliyorsunuz bıldırcınlar hani bir sene sonra hani verimini yitiriyor. Yumurta verimini kesiyor. Hani tabii ki ben bunları hani yumurtalarını aldıktan sonra hani grupka yatarlarsa yumurtalarını alıp civcivlerinden hani tabii ki almak istiyorum. Hani dersiniz ki dediğim gibi hani Amerikano tavuğun yumurtası var mı elinde? Hani 4'e 400 hani fark etmez, sen bana ver ama hani benim makinem var. Ben makineye koyup çıkartırım diyorsanız amenna, gelin istediğiniz kadarını vereyim. Hani elinde hani 50-55 tane var. Hani 5 tane olur, 10 tane olur, 20 tane olur, 30 tane olur. Vereyim, problem değil benim için. Benim tek sadece arkadaşlar ben para teklif etmiyorum. Teklif edenleri de sevmiyorum. Hani ben sana şu para karşılığında yumurtalarını alayım diyenlere hoşlanmıyorum arkadaşlar. Ha şöyle bir şey olabilir arkadaşlar. Dersiniz ki kardeşim ben senden yumurta alacağım ama ben sana hayvanların ihtiyacı kadar ben sana mama getireyim. Yem getireyim. Hani bir çuval olur. İşte hani 10 kilo çuvallardan olur. İşte atıyorum 2 çuval olur. Hani yem karşılığında Ben sana yem getireyim. Sen de bana yumurtaları ver. Amenna. Ona karşı değilim. Al gülüm ver gülüm hesabı olur arkadaşlar. Hani değiş tokuşu olur. Ona karşı değilim ama benden yumurta isteyen olan arkadaşlar olursa arkadaşlar lütfen benden para karşılığında yumurta istemeyin. Ben hoşlanmıyorum arkadaşlar. Benden para karşılığında bir şey istemeyin. Sevmiyorum arkadaşlar. Yem karşılığında ben sana bir çuval, iki çuval ben sana yem vereyim. Sen de onun karşılığında bana işte 10 tane, 20 tane, 30 tane yumurta ver diyen olursa arkadaşlar tabii ki seve seve verebilirim arkadaşlar. Ben bu arada arkadaşlar videomu burada bitireyim arkadaşlar. Dışarıda diğer işlerim var arkadaşlar. Onları da halletmem gerekiyor. Daha önceki videolarda da bahsettiğim gibi arkadaşlar biliyorsunuz kanalım yeni biliyorsunuz. Yeni yeni hani abonelikler olmaya başladı. Videolarımı izleyenler oldu. Çok sağ olun. Beğenenler oldu. Like atanlar oldu arkadaşlar. Çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. Unutmayın arkadaşlar, ne kadar çok like, ne kadar çok beğeni, o kadar çok izlenim oranı arttırır arkadaşlar. Benim amacım ticari değil arkadaşlar. Bunu tekrar tekrar söylüyorum arkadaşlar. Benim amacım ticari amaç değil. Benim amacım hem ben mutlu olduğum, sevdiğim işleri yapmak istiyorum arkadaşlar. Hani ben hayvanlara bakmak istiyorum, sevmek istiyorum. Sevdiğim için ben bu işi yapıyorum arkadaşlar. Hoşlandığım için, hobi olarak hani yaptığım için seviyorum arkadaşlar. Ticari olarak hani asla görmüyorum ben bu işleri. Hani sadece arkadaşlar hani kanalıma abone olmayı, like atmayı, beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Ponçikler Dünyası'ndan size iyi günler dileriz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın.